Nasıl?
Hiç güzel. Önüne bak önüne.
<coughs> Hey.
Fransız dedi selam söyle. Elimi çekiyorsun. Kendini üç kere basınca sana döner. Alttaki rekordun yanındaki.
Şimdi evet. Artık Côte d'Azur sahillerinden yukarıya doğru, Alplere doğru minik bir tırmanış. Tabii Alplere derken öyle zirvelere falan değil yani.
Bir orta çağ köyüne gidiyoruz.
Yani bir buranın güzel köylerinden birisine gidiyoruz. Evet.
Çok maceralı olur ama. Buraya trenle gelinirmiş değil mi Alper?
He?
Buraya diyorum trenle gelinirmiş.
Yo. Trenle gelseydik o sahil şeridini göremeyecektik.
Evet, oraları göremezdik. Göremeyecek. Doğru.
O yüzden bence
Farklı bir yol.
ya son o tünel olan kısım biraz şeydi.
Kötüydü.
Yani ortamda bir huzur hakim tabi. Adamlar euro bugün kaç oldu diye düşünmüyorlar. <laughs>
Acıktım. Ben acıktım ama.
Euro bugün kaç, haberin var mı senin? En ucuz kahve 3,5 euro. Yani ortalama 35 lira. Kola veya gazlı içecekler 4 euro. Hani fiyat bilgisi de paylaşmış olayım. Kafelerde su 1,5-2.
TL bazını düşünürsen iyi yani.
Marketlerde ise
Saint Paul de Vence. Onu lütfen.
Saint Paul de Vence Table tabela. Evet. Son 1 kilometre. Hala yardırıyor. Sayın seyirciler. Süper aero bisikletiyle 6 vitesle. Ah.
Ay, yapırsa vallahi elim aldım ya.
Ah. Ah. Sayın seyirciler. Ah. Oh. Sayın seyirciler. Çıkamadık.
Ay. Yok bu bisikletle yani zor. Lütfen. Yani teneke yanı. Ay. Yani Saint Paul de Vence mahvetti bizi. Şu bisikletlerle <laughs> şuraya geldik ya, inanamıyorum. İnanamıyorum, inanamıyorum. Ha öyle mi? Dur. Şöyle bir view yapayım.
Bak bak bak, çabuk bak.
Harika bir orta çağ kasabası daha başardık. Gerçekten başardık, şu tenekelerle geldik.
1000 kilo.
<laughs> Alper'e bile zor geldiyse. Ay, dal dal dur bakayım.
Duramam ben, bir an önce bir kafeye atacağım kafayı.
Aynen. Kahveye gidip kahve içmemiz lazım. Haydi dal dal. Haydi dal dal. Aa, tek elle çekim de yapamıyorum ki. Bisikletlere. Aa, yok. Olmuyor. Aa, olmuyor. Bunlarla. Geldik, daha var mı ya? Beni çekiyor musun?
Ah! Ah!
Çok güzel görünüyor. Bak. Ay. Evet. Köye geldik. Şükür. Ortam çok güzel. Köyün girişi ne kadar eski ya. Burası bir kilise. Şöyle geldik. Şuradan geldik. Şöyle ineceğiz. Ay, tutamıyorum ikisini bir arada. Şöyle. Parfüm yeri. Dragon Art. Burada da varmış parfüm. Eze'de de görmüştük. Eze kasabasında da Dragon Art parfüm. Bu da eski bir ev.
Bisikletleri bir yere koyarsak aynen ortamı gezeriz. Bu köyün duvarları. Oo, çok iyi. Parking area da bulduk ya. İnanmıyorum. Harikasın Daldan. İşte budur. Şunlardan bir kurtulalım. Geldik. Surların içinde dolaşacağız. Saint Paul de Vence. Şöyle surlarla çevrili bir köy. Bir orta çağ köyü. Otel var mı burada acaba?
Ne?
Otel falan. Valizle çıktıklarına göre. Ay Alper dondurmacı. Ay bir şeyler var. Şurada.
Alalım.
Ha.
Hadi gel bir şey alalım.
Ha, bir şeyler alalım bence de. Bak şöyle bir şeyler de yapabiliriz. Ha. Ay önce yiyelim değil mi? Yorulduk. Ha.
Yani dondurma yiyelim biz bir top.
Öyle mi?
Bir top.
Tamam. Şu an verdiğimiz enerjileri çok fena bir şekilde alacağız. Dondurma. Sanat galerileri var burada. Atölyeler var. Uzaktan gördüğümüz kaleye çıktık. Ne değişik Alper. Vay. Burada yaşamışlar ha.
Oo, şu dar sokaklara bak. O bak. Abi oralara falan çıkılıyor. Şöyle mi gidelim? Çok güzel. Muhteşem. Oldukça güzel oteller ve evler var.
Yine bunlar tabii çok özel oteller.
Tabii özel oteller aynen. Bakar mısın?
Bunlar hani bedeli 1000 euro falan.
Kesin. Böyle bir ortaçağ. İnsanlar Ferrari'leriyle gelirse nasıl olsun Alper? Cannes, Venice. Öyle değil mi? Bakar mısın? Oraya ne? Ha, buradan giriliyor. Gel. Doğru.
Evet, orada burada Viewing Point var. Orada mezarlık var.
Gel bakalım. Gel bakalım Viewing Point'e.
Bu taraf Viewing.
Ha, öyle mi? Aa, burası bir mezarlık. Evet. Burada ölen belki. Köyde ölenler değil mi? Orta çağ. Aa, çok iyi. Alper şuralardan geldik ya. Nasıl gideceğiz düşünüyorum. Vay be. Viewing Point. Şimdi köyün içine giriyoruz. Galeriler, şık elbiseler. Bunlar tasarım herhalde. Baksana resmi de var. Evet, güzel.
Full design yani.
Evet, evet. Dizaynı.
Bakar mısın? Vay be. Asortik Fransızlar. Galeriler. Elbiseler. Fiyatlar da ona göre.
Il peignait, il m'avait donné mon
Ay gerçekten harikaymış Alper. Potable. İçilebilir. Restorante. Evet, dalda.
Bu da Saint Paul Hotel.
Burası biraz daha mı geniş Eze'ye göre? Ay bakar mısın? Şuranın güzelliği. Otelin teras, otelin çok güzel. Oo, şarap şeyleri. Böyle bir denenebilir bilmiyorum ki. Bir iki mağazaya da gireriz. Ay baksana. Şatonun içi. Castel Saint Paul. Çok güzel yollar. Sonra şuralara girelim.
Fransızlarsa bunu seviyor. Anladım. Orada ne? Galeri. <laughs> Ev fiyatlarına mı baktım? Değil. Otel fiyatları. Ah, thank you. Nougat.
Hello, madam.
Okay, hello.
Monsieur.
Thank you. Güzel değil mi?
This is caramel, salted butter.
Hı hı.
And if you want to try something butter,
Later. Thank you. Thank you.
it's good for running and cycling.
Yes.
Evler 2,5
Euro, milyon euro. İyi, ucuzmuş. Baksana. Galeriler. Şato. Burada bir şey var mı? Bu kafe gibi bir şey ama burası da çok. Restorantla panoramik. Bazı şeyler kapalı. Tax free'ler. Oh, harika. La Fontaine. Aa, gözleme mi yiyorlar Alper? <laughs> Burada bir çeşme. Güzel. Ha? Hadi yiyelim. Hadi yiyelim. Abi kendimize gelmemiz <laughs> lazım. Kan şekerimiz iyice düştü. Daha bu yolun inişi var. Hadi bakalım. Krep yiyelim dedik. Galeriler ateş pahası. <laughs> Buradan bir şey alınmaz. Ha?
Grande Fontaine.
Evet, ben onu çektim. 1850 bu çeşme. 1850. Aynen. Aa, bak şu içilebiliyormuş. Hemen. Aa, non-potable. İçilmiyor Alper. <laughs> O da 1850.
Baksana yani.
Ha?
Fotoğrafa bak.
Aa evet. La Place de la Grande Fontaine. 1850'lerden. Market, former Market Square. Evet, çok güzel. Güzel bir çeşme. Köyün çeşmesi. Amanın güzel şeyler var ama. Wake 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 yani. Hand painted. Bir yerlere bakalım.
180, 200, 500.
Yani 180 euro. 500 euro. Yani başka zaman olsa alırdım da. Yani şöyle bir tasarımlar da aşırı tasarım. Galeria Lefakis Saint Paul de Vence. Değişik, güzel. Burada 5 euroya çıktı her şey. Gel. Atelier Deca. Of, çok sanatsal şeyler var ya. Oo. Evet. Ay Alper ne kadar güzel.
Hı hı.
Mükemmel. Ay şu gitara bayıldım. Ya sanatçılar eserleri. Ne güzel çanta mı bu? Çantaymış. Değişikmiş değil mi? Aman aman, bunlar da tasarım. Her şey tasarım. Gel bakalım.
Bak bak.
Hadi bakalım. Ha?
Bak bir tel var. O üzerine bir sakız yapıştırmışlar 65 euro.
Sakız değil o be. Deli kuş.
Ben sakızdan yaparım sen.
Ay çok üzgünüm. Bizim sanat anlayışımız da bu kadar yani. Kıyafetler ateş. Ay %30 ile. Neyse, lokumcular lokum ikram ediyor. Yedik zaten. Aynen. Güzel. Çok güzel. Ha, buralarda yaşamak güzel. Aa, şurada fotoğraf. Kesinlikle dal bak. Şu mekan çok güzel. Şurayı şöyle arkamıza alalım. Harika. Harika. Bak şurası da çok güzel çıkıyor. Harika. Ay çok güzel ya. Ayıcık merhaba.
Şurasının ambiyansına bayıldım. Şurası ayrı, şurası çok güzel. Ve şurada fotoğraf makinesi 2009 yılında. Şu da bir kuyu. Oo, bayağı derin ha, bayağı derin bir kuyu.
Io purtroppo
Kuyu, kuyu.
tipo di opinione, vabbè, come una volta
Ha? Geldim. Vay. Burası Eze'ye göre bana fazla sanatsal geldi. Gerçekten.
no, allora
Yani şu etin bronz heykeli. Anlamlı.
No, perché lui voleva rimanere dentro, so che
Şurada da güzel bir şey vardı kadın. Evet, şurası da değişik. Oo, ilginç. Bronz heykeli. Çok güzel ya.
Quindi il suo problema, prego, il problema ai tempi quando parlavo di questa cosa.
Yani sanat çok güzel bir şey ya. Kapalı yerler de var ama. Ay, hepsi tasarım acaba, bir baksam. Şuraya bir gireyim ben ya. Güzel görünüyor. Maske. Maske takacağız. Au revoir monsieur. Aynen. <laughs> Yoruldun mu? <laughs> Nasıl gideceğiz? Nereden gidiyoruz?